Bak sen benim gücümü mahkemelerde göreceksin. Sana avukat parası, o cebindeki ekmek paranı avukata vereceksin. Bakalım sana Seyhan Soylu mu avukat tutacak? Ailenin yüzüne bakamayacaksın. O resim geldi mi Tövbekar?
Efendim abi?
O resmi atacaklar diye atan oldu mu?
Abi şu an yayından çıkmam lazım o zaman. Şimdi geldi.
Ha.
Onu göndereceğim hatta
Resim geldi ama değil mi?
Açın sen bu adamın sesini
ilgili bir zaten.
Ferdi, ben sana bir şey diyeyim mi?
Yarın paylaşayım, ailesinin huzuru bozulur.
Ferdi güzel kardeşim, ben sana bir şey diyeceğim. Yok yok, ben sana bir şey diyeceğim de sen yapma yine de.
Ha, tamam, video.
Sen sana yakışanı yap.
Yok yok abla. Bir şey söyleyeyim mi?
Sana bu yakışmaz.
Bunlar gibi insanlara haddini bildireceksin ki haddini bilecekler. Haddini bilmezlerse yarın başkasına yaparlar, başkasının çocuğuna yaparlar, başkasının kızına yaparlar.
Olsun.
Yani hadsiz oğlu hadsizler. Biz ne bileyim.
Hiçbirinin bir vasfı yok abi. Tamamen boş konuşuyorlar.
Bak şöyle de düşünmek lazım.
Aynen.
Tamam, Orkide'nin yaptığı zaten yenilir yutulur cinsten değil. Ben zaten bunda hemfikirim. Her zaman Ferdi biliyorsun kaç defa Orkide'ye de kızdım, bağırdım senin için. İyi hatırla. Şimdi tamam. Biz bunu yaptık diyelim, varsayalım. Hadi gittin, ifşa ettin, yazdın, şey yaptın. Bunun kocası vardır, abisi vardır. Allah korusun gelir bir cinayet olur. Bir de ona bir şey olur. Hani sen niye girdin veyahut da bir şey yaptın. Bak bunu da vicdanen bunları da düşünmek lazım.
Abla bir şey söyleyebilir miyim? Benim şimdi bir şey söyleyeceğim. Eğer ki bir cinayet dosyası varsa benim karım o cinayet dosyasına müdahil olursa onunla da kavga ederim. Sana ne lan, katili savunmak sana mı düşünüyor derim. Ya bir bak bir şey söyleyeceğim. Bu Galatasaray Fenerbahçe maçı değil ki abla.
Ya bu kadın, bak bu kadın aklı yok. Vallahi yok. Yani akıldan yoksun.
Tamam. O zaman akli melekeleri yerinde değilse ailesi sahip çıkacak.
Kurban olduğum ya Ferdi, sen zeki bir adamsın.
Sahip çıkamıyorsa cezasını
Sen delikanlı bir adamsın.
Bu kadını bu kadın ben bunlar benim bak bu bir. Mahir miydi? Tahir miydi? O da burada. Tahir sen iki. Adalet 3. İlknur 4. Hepiniz kime güveniyorsanız siz Seyhan Soylu'yu tanıdığınızı zannediyorsunuz ya. Hiç tanımıyorsunuz oğlum. İşin sonunda da göreceğiz kim çırak çıkacak.
Ya bakmaz bakmaz bak. Kapana kapansınlar bak.